Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte auer Kombi'de E03 hatası nedir ve bu hata kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Auer kombi E03 arıza kodu. Bacalı modellerde bulunan baca geri basma emniyet sensörü adlı parça arızalı veya kısa devrededir. Kısa devre yapmış olabilir, arızalanmış olabilir. Siz kullanıcı olarak auer kombinizi resetleme butonuyla resetleyin. Yani sıfırlayıp yeniden başlatın. Bu başlatmanın sonrasında yine E03 hata kodunu alıyorsanız mutlaka yetkili bir servise danışın. Auer yetkili servisleri iletişime geçin. Onlar arızanın çözümü ve tespiti konusunda sizlere yardımcı olacaklardır. Kendiniz kombiye yetkisiz bir müdahalede kesinlikle bulunmayın. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.